Herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir mercimek köftesi yapıyorum. Hadi başlayalım. Gerekli malzemeler: 200 gram köftelik ince bulgur, 200 gram kırmızı mercimek, 2 yemek kaşığı domates ve 1 yemek kaşığı da biber salçası. Baharat olarak tuz, karabiber, pul biber, kimyon, nane, reyhan, 1 adet kuru soğan ve taze soğan ve maydanoz, 1 çay bardağı zeytinyağı ve nar ekşisi. Gelelim köftemizin yapılışına. İlk önce kuru soğanlar yemeklik doğranır. Mercimekler bir tencereye alınır ve üzerini geçecek kadar su eklenir. Mercimekler haşlanırken kavrulan soğanlara salçayı ekliyoruz. Kavrulan soğan ve salçaya baharatları da ekliyoruz. Mercimeklere bulgur ekleyeceğimiz için mercimeği sulu bir şekilde ocaktan alıyoruz. Bulgurla mercimeği iyice karıştırıyoruz. Ve bulgurun yumuşaması için bir kenara alıyoruz. Bir yandan maydanoz ve taze soğanları ince ince kıyıyoruz. Mercimekle bulgur karışımını geniş bir kaba alıp salçalı karışımı ekleyip yoğuruyoruz. İçerisine nar ekşisini ekliyoruz. Maydanoz ve taze soğanları ekliyoruz. Mercimek köftesini çiğ köfte gibi şekil verip servise hazırlıyoruz. Köftelerimiz hazır. Herkese afiyet olsun.